Bu neymiş ya? Bu neymiş? İlk defa inek gören çocuk. Bana bak. Bakayım ineğe bir. İnek.
Yok Melike, köpek bu ya.
<laughs>
Gel.
Ay, bu inek ne kadar
O-
Boş ver şöyle.
tatlı. Yani boynuzları çok tatlı.
Oğlum valla vurur ha. Vurur.
Ben nasıl vuracağım?
Hayır bu.
Kafam at.
Evet.
Kafa atar derken?
Kafa atar bu. Tosun bu.
Ay Tosun ne?
Kafa atabilir. Rahatsız etmeyin.
Tosun ne? Bu inek yavru değil ya. Ben o doktora yavru sanmıştım. Yavruya benzemiyor mu ama?